Dert oldu.
Hakan Altun dinlerken kendi derdimi unutup Hakan Altun'a üzülüyorum.
Vay kardeşim.
Evet, bulmacada çıkmışsın. Ünlü olmak da zor vallahi abla. İnşaatta üstünde yemek yiyecekler demiş biri. Kaşlarının arasını kiraya vermelisin. Burnum tıkalı, sesim Tuğçe Kandemir gibi çıkıyor. Evet, bu konuşmana çok takmışlar yani. Evet. Ece Seçkin de şarkısında gezeceğim, tozacağım, vuracağım dibi dibine derken Afrika'nın izbe bir yerindeki kabileyle dans ediyor. Gitsene Hollanda'ya, Barcelona'ya, ak ortamlara, ne işin var senin kabileyle ya <laughs> demiş. Ari Polonezköylü niye her programa çıkıp reçel tarifi veriyor?
Bak ben sana ne dedim? Ben buna dedim ki sakın reçel işi. Bir şey istiyor musun abi dedi. Programda sorayım mı? Sormamam gereken bir şey var. E istediğini sor, kafana göre takıl dedim. Bir şeye yasak koy. Niye? Reçel işine girme Allah'ını seversen dedim.
Beyaz atletle mangalcı gibi görünmeyen tek Türk Hakan Peker'dir. <laughs> Bunu saatlerce tartışmaya gerek yok. Evet.
Evet, vallahi mangalcı gibi görünmüyorum ya.
Vallahi gayet.
Gayet modern yani.
Yani yani evet yani beyaz atletle çok normal duruyorsun abi gerçekten.
Evet, Kelimeler Yetmez klibinden bu.
Kör alevler içinde olduğu halde hala sevdiğinden ateş yollamasını isteyen Hakan Peker burada mı demiş. Artık Gülben Ergen gibi herkese dava açıp geçimimi gelen paralarla sağlayacağım. Sevdim bu olayı demiş.
Ben hemen kendisine açıklama yapıyorum. Sevme bir olayı. Para mara kazanmıyorsun. Paracıkların gidiyor. Henüz gelen bir şey yok. Geçimini buradan sağlayamazsın.
Gülben Ergen sana niye bir şey olmuyor? Beni parça pinçik etti bu hayat.
Çok iyi, çok.
Durdurun dünyayı lütfen, durdurun ne olur. Gülben Ergen inecekmiş, rica ediyorum. Durdurun insin.
İnmeyeceğim.